Kardeşlerim de muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Kardeşlerim dizisini severek takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Onur Seyit Yaran Kardeşlerim dizisinden ayrılmıştı ve veda etmişti. Şimdilerde ise tekrardan geri dönmesi konuşuluyor. Peki Onur Seyit Yaran neden Kardeşlerim dizisinden ayrılmıştı soruları tabii ki de sizlerden de çokça geliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, Onur Seyit Yaran'ın İspanya'da olmak gibi bir hayali var. Biliyorsunuz oraya da giderek hatta orada da bazı projelerde yer aldı ve Kardeşlerim dizisinden de ayrılması nedenlerinden birisi ise İspanya'da oynamaktı. Tabii ki de arkadaşlar, umuyoruz ki Onur Seyit Yaran bu başarısını elde eder. Kardeşlerim dizisinin de İspanya'da yayınlanması adeta arkadaşlar Onur Seyit Yaran için orada farklı projelerde yer almasına neden oldu. Şimdilerde ise tekrardan Kardeşlerim dizisine dönmesi konuşuluyor. Sizler de Onur Seyit Yaran'ın tekrardan dönmesini ister misiniz? Fikirlerinizi bekliyor olacağım.